Ben bu oyundan çok umutluyum. Evet biliyorum, senelerdir Elder Scrolls serisinin altıncı oyununu beklemekten hepimiz yaşlandık ama bir nebze olsun o açlığımızı dindirecek bir oyun geliyor olabilir. Bu oyun nedir? Fallout New Vegas'ın yapımcılarından birinci şahıs fantezi rol yapma oyunu. Ne zaman çıkacak? Kesin olmasa da iki bin yirmi dördün sonbaharında bekleniyor. Hangi platformlara geliyor? Xbox Series X ve Xbox Series S konsollarına gelecek. Ayrıca P C tarafında çıktığı gün Game Pass'e de eklenecek. Avowed ile tanışmamız iki bin yirminin Temmuz ayında düzenlenen Xbox Game Showcase'de olmuştu. O zaman trailer'dan çok fazla bir şey anlayamamıştık ama oyunu yapacak olan firmanın Obsidian olduğunu görünce çıkacak olan işi az çok anlamıştım. Böyle söylüyorum çünkü daha öncesinde Fallout New Vegas, Pillars of Eternity ve Outer Worlds gibi oyunları yapmış bir firma. Bu oyunların ortak özelliği rol yapma mekaniklerinde çok başarılı olmaları. O yüzden bu oyunu görünce dedim ki tamam, aşırı bütçeli bir oyun beklemiyorum ama rol yapma anlamında aradığımı bulabilirim. Xbox'ın bu showcase'inde duyurulduktan sonra oyundan pek bir haber de alamadık açıkçası. Sadece gelişme sürecinde olduğunu biliyorduk. Bundan yaklaşık sekiz ay önce beni heyecanlandıran bir trailer yayınladılar. Çünkü bu bir gameplay trailerıydı. Yani oynanışa dair şeyler görecektik. Ana karakterimiz olduğunu düşündüğüm eleman bir limana geliyordu ve onu hoş olmayan bir karşılama bekliyordu. Oyunu ilk başta sıradan orta çağda geçen aksiyon rol yapma oyunu sanmıştım fakat sonrasında gösterdikleri görüntülerde bundan fazlası olduğuna ikna olmuştum. Özellikle yaratılan dünya, renk paleti benim dikkatimi çekti. Çok renkli fakat bir o kadar da zehirli bir kurbağayı andırmıyor mu sizce de? Bilmiyorum, ben ona benzettim. Kombat kısmı beni epey heyecanlandırmıştı bu arada. Bir elimizde balta, bir elimizde büyü gücü kullanabiliyorduk. Ve en önemlisi ikisini birden kombolayabiliyorduk. Aynı zamanda iki elimizde silah olması da epey ilginç gelmişti. Oğlum bu oyunda silah var lan. Bayağı gunslinger olabiliyoruz yani. Fakat bu dünyada ters giden bir şeyler vardı. Mantar kaplı ayılar, zombiler, yine aynı şekilde mantar kaplı dev örümcekler. Bu dünyaya bir şey musallat olmuş, ya biz bu pisliği temizlemeye geldik ya da ondan daha kötü bir şey yaymaya. Rol yapma oyunlarının en sevdiğim kısmı da bu zaten. İstediğin çoğu şeye dönüşebilirsin ve doğru veya yanlış yoktur. Grilik vardır. Oyunun dünyası. Oyun setting olarak Pillars of Eternity evreninde geçiyor. Bilmeyenler olabilir. Pillars of Eternity iki bin on beş yılında Obsidian tarafından geliştirilmiş ve yayınlanmış C R P G türünde, yani bir masaüstü rol yapma oyunudur. Şimdi her şey rol yapma oyunu deniyor da bu eski ekol rol yapma oyunlarının devamı niteliğinde düşünebiliriz. Oyun demiştim ya, Pillars of Eternity evrenindeki Living Lands bölgesinde geçecek. İmparatorluk adına görevlendirilmiş ana karakterimiz bu bölgede baş gösteren salgın ya da hastalığın sebebini öğrenmek ve yok etmek üzere oyuna başlayacağız. Oynanış.
Oynanış ile alakalı beni en çok heyecanlandıran şey yukarıda da bahsettiğim gibi bir elimize asa veya büyü gücü alıp diğer elimize de silah alabilmemiz. Bunlarla combo yapabileceğimiz gibi ayrıca birden çok silah loadout'u arasında hızlıca geçiş yapabileceğiz. Aslında bu bana alışkın olduğumuz sınıf kavramını yok edecek şekilde tasarlanmış gibi geldi. Nasıl ki Skyrim'de de hangi yeteneklerde kendimizi geliştirirsek onunla alakalı bir yol izleyebiliyorduk veya dengeli gidip her birine de yetenek puanı verebiliyorduk. Sanırım bunda da öyle bir durum olacak. Konuyla alakalı Avowed ekibinden Carrie Patel ve Gabe Paramo benim düşüncemi destekler şeyler söylemiş. Bu sınıfsız bir oyun. Oyuncu seviye atladıkça ve ilerledikçe yeteneklerini seçebilecek. Defalarca söylemeye gerek yok sanırım ama konuşmalarımızın sonuçları orada bulunan insanları ve yaratıkları etkileyecek. Bize bakış açılarını diyaloglarda görebileceğiz. Geliştiricilerin belki de en çok dikkat ettikleri konu ise yanımızda bulunan yoldaşlarımızın canlı birer karakter gibi hissettirmesiymiş. Konuyla alakalı Carrie Patel, oyunun yardımcı karakterlere odaklandığını vurgulamış. Avowed'la yapmak istediğim şeylerden biri de yoldaşların hikayenin gerçekten ayrılmaz bir parçası olduklarını hissetmelerini sağlamaktı. Bazı oyunlarda bu yoldaşlar isteğe bağlı olarak alınabiliyorlar. Ancak Avowed'da hikayeye derinden bağlılar, partinize bağlılar. Biz gerçekten büyük, vahşi bir evrende olduğunu hissini yaratmak istedik ve bu evrende yanınızda küçük ama birbirine sıkı sıkıya bağlı bir ekip var şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Ayrıca bu konuyla alakalı bazı eklemeler de yapmış. Partide aynı anda sadece iki yoldaşımızla birlikte gezebileceğiz. Diğer yoldaşlarımız da bizleri kampta bekliyor olacak. Birkaç durumda bir durumu çözmek için belirli bir yardımcı karakterin belirli bilgi veya becerilerine ihtiyacımız olacakmış ancak kimi istersek onunla da olayı çözebilecekmişiz. Arkadaşlarınızı üzecek bir karar vermeniz durumunda potansiyel olarak ayrılabilecekleri bir sistem olmayacak. Ancak onların bireysel hikayelerinin sonuçlarını etkileyecek seçimler yapabilecekmişiz. Yoldaşlar hem savaş içinde hem de savaş dışında faydalı yeteneklere sahip olacak. Temel emirler verebiliyoruz fakat partimizi bir taktik oyunu gibi mikro düzeyde yönetemeyeceğiz. Burada Mass Effect örneğine benzetmişler. Yeni Skyrim. Avowed fragmanına dayanarak görünüm açısından Elder Scrolls serisiyle bazı karşılaştırmalar yapılmıştı ancak Phil Spencer oyunlar arasında belirgin farklılıklar olduğunu söylemiş. Bir I G N podcast'inde Avowed'un Xbox için Elder Scrolls rolünü oynayıp oynamayacağı sorulduğunda Phil Spencer şöyle bir açıklama yapmış. Oyunların çok farklı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden belki de bu oyunun yeni Skyrim veya yorumlaması olduğunu söylemekte biraz zorlanıyorum. Ancak kadromuzu düşündüğümde Avowed'un R P G oyunlarının arasına harika bir giriş yapacağını düşünüyorum, demiş. Konuyla alakalı P C Gamer'a konuşan Obsidian C E O'su, Avowed'un Skyrim'in Obsidian versiyonu olarak başlamasına rağmen başka bir şeye dönüştüğünü söylüyor. Skyrim'den daha büyük haritaya sahip bir oyun elbette yapabiliriz fakat sınırlı bir harita sunup arka planı dolu hikayeler anlatmayı tercih ediyoruz diyor. Ve çok da güzel diyor bence. Bu açık dünya çılgınlığının bir yerde limitlerine ulaşması gerekiyor bence. Çünkü en son Assassin's Creed Valhalla'yı bitirmek isterken ne gereksiz vakitler harcandı.
Irk ve karakter yaratımına gelecek olursak, Skyrim'den ve Pillars of Eternity'den farklı olarak Avowed'da sadece iki ırkı seçebileceğiz. İnsan ve elf. Bence bu konuya çok takılmamak gerekiyor. Evet, yeniden oynanabilirliği bir ölçüde düşürecektir. Normalde rol yapma oyunlarında oynama çeşitliliğini ırkın değil de seçtiğin sınıf daha fazla etkiler. Fakat yapımcıların açıklamalarında da değindiğim üzere sınıfsız bir oyun bizi bekliyor gibi. Tüm bunlara rağmen oyunun ölçeğine uygun, yeterli oynanış çeşitliliğini göreceğimize inanıyorum. Skyrim ile ilgili benzetmeler konusunda iki kelam da ben edeyim. Skyrim'i ilk çıktığında o zamanki bilgisayarım kaldırmadığı için oynayamamıştım. Oyunu birkaç sene sonra deneyimleme fırsatım olduğunda o yaşattığı özgürlük hissini hala daha özlerim. Oyun seni bir dünyanın içine atıyor. Evet, belli başlı yönlendirmeler sunuyor ama sen istersen hiç o görevlerle uğraşmayabilirsin. Şu dağlarda ne var arkadaş deyip yola çıktığımda bir oyuncu olarak değil de o dünyada yaşayan bir karakter olarak hissettiğimi hatırlıyorum. Eksik yanları, aksadığı tarafları yok muydu? Elbet vardı. Şimdilerin meşhur lafı vuruş hissi zayıftı ki hala berbat durumda. O yüzden büyücü bir sınıfa doğru gitmek daha eğlenceli gelmiştir bana. Fakat bu eksiklikler asla oyundaki o immersion hissini bitiremedi. Avowed'dan beklentim de aslında o özgürlük hissini yeniden hissetmek. Oyunun Skyrim'in dünyasından büyük ya da küçük olmasıyla ilgilenmiyorum ben. Ben bana Baldur's Gate'de sunulan özgürlükleri, Skyrim'de hissettiğim keşif hissinin bu oyunda da olmasını istiyorum. Çıkış tarihi ve fiyatlandırma. Çıkış tarihi iki bin yirmi dört sonbaharı olarak belirlendi. Haber on sekiz Ocak Xbox Developer Direct'te doğrulandı ancak Obsidian henüz piyasaya sürülmesiyle ilgili kesin bir tarih vermedi. Microsoft'un iki bin on sekizde Obsidian'ı satın almasından dolayı oyun ilk günden Game Pass'e gelecek. Ayrıca gelecekte Obsidian'ın tüm oyunlarının Game Pass'te yayınlanması çok olası bence. Çıkış fiyatı hakkında herhangi bir bilgi verilmemiş. Fakat dediğim gibi malum ekonomik koşullardan dolayı bence siz en iyisi Game Pass üyeliklerinizi uzatmaya bakın. Son düşünceler. Valla ben çok heyecanlıyım bu oyunla alakalı. Şu güne kadar bize gösterdikleri şeyler öyle ya kenarda dursun bir ara bakarım tarzında bir oyunmuş gibi hissettirmedi bana. Aksine Obsidian'ın New Vegas'tan sonra belki de en başarılı içeriği olacak gibi geliyor bana. İnşallah bu konuda yanılmam. Ayrıca ilk günden Game Pass eklenecek olması bence muhteşem bir şey. Malum ülkemizde Steam'de oyunların artık dolar ile satılması, doların iyice durdurulamaz hale gelişi, biz oyuncuları yeni oyunlar alma konusunda epey bir zorluyor. Özellikle öğrenciyseniz neredeyse oyun almak imkansız hale geldi. Bu yüzden Game Pass hayat kurtarıcı bir rolde şu an. Son olarak şunu da ekleyeyim. Hiçbirimizin bu oyun özelinde Elder Scrolls altı beklentilerine girmesine gerek yok bence. Bu şekilde karşılaştırmalar yaparak oyunların bize sunduğu deneyimi azaltacağımızı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.